Final 22 yıllık bir geleneğin ürünü. Keşan Final Dergisi dershanesi dönüştürüldükten sonra temel liseye dönüştü. Temel lisenin süresinin dolmasından sonra da Keşan Final Akademi Anadolu Lisesi'ne dönüştü. Şu anda görmüş olduğunuz, birazdan izleyeceğiniz bina, bu ikinci eğitim öğretim sezonunu geçireceğiz bu binada. Tabii bir dershaneye göre, bir temel liseye göre öğrencilerin kullanım alanları gelişti, sosyal faaliyetlerini yürütecekleri alanlar geldi. Öğrenciler bu zenginliklerden faydalanabiliyorlar. Yemeğini okulda yiyorlar, sporunu okulda yapıyorlar, müzik çalışmasını, resim çalışmasını okulda yapıyorlar ve aileleri rahatlatmak için son yıllarda biliyorsunuz çocukların takibi çok önem kazandı. Biz de okulumuzu 5'ten önce, yani ebeveynler, anne babalar işten eve dönmeden öğrencilerimizi okuldan salmıyoruz. Kapıda güvenlik görevlisi duruyor ve ailesinden izin almadan öğrencimizi dışarı göndermiyoruz. Biliyorsunuz lise dönemlerinde öğrencilerin daha sık takip edilmesi gerekiyor. Değişik arkadaşlar ediniyorlar. Efendim, değişik istenmeyen maddelere ulaşma konusunda kolay ulaşıyorlar. Biz bunları engellemek için her türlü önlemleri aldık. Okulumuzda güvenliği en üst seviyeye çıkararak bu maddelere ulaşmalarını engelliyoruz öğrencilerin. Çünkü aileler de bunu gördükten sonra bize güvenerek çocuklarını teslim ediyorlar. Sabah işe giderken çocuğunu okula teslim ediyor aile. Akşam da iş bittikten sonra evine döndüğünde çocuğu da evinde oluyor. Artık ondan sonra çocuğunu takip etmek sırası aileye geliyor. Sevgili arkadaşlar, eğitim çok ciddi bir iş. Eğitim ekip işi, eğitim kadro işi. Bizim birazdan izleyeceksiniz. 15 yıldır bizimle birlikte çalışan arkadaşlarımız var. Biz onlara dershanelerin dönüşüm sırasında bazı arkadaşlarımız devlete gitmek istedi ama bazı arkadaşlarımız bizimle kalmak istedi. Halen birlikte yolumuza devam ediyoruz. Şu anda Final eski gücüne kavuşmuştur. Öğretmen kadrosu ve öğrenci sayısıyla şehrimizin en büyük lisesi ve tek en büyük özel lisesidir. Çünkü 24 derslik ve 500 kontenjan olan tek özel lisedir Trakya'da Keşan Final Anadolu Lisesi. Neden lise olarak bıraktık? Oraya bir ortaokul, ilkokul, 4 okul aynı anda yapabilirdik ama biz bunu tercih etmedik. Çünkü biz akran zorbalığına karşıyız. Lise öğrencilerinin anaokulu, ilkokul, ortaokul öğrencileriyle birlikte bir arada çok ciddi sıkıntılar yaşayabileceğini öngördük. Küçükler açısından da sıkıntılar vardı, büyükler açısından da sıkıntılar vardı. Biz lise öğrencilerimizi kendi akran arkadaşlarıyla eğitmek istiyoruz. Onun için Final Anadolu Lisesi'ni kurduk. İnşallah bu ekiple, bu güzel kadromuzla uzun yıllar Yüce Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde hedefimize doğru ilerleyeceğiz. Biz öğrencilerimizi her yönden donatmak istiyoruz. Yabancı dili olsun, efendim açılışlarımızı Çanakkale abidelerinde yapıyoruz. Milli bilinci uyandırmak istiyoruz. Birazdan tarih öğretmenimiz size kurduğumuz atölyeyi de gösterecek. Çocukların geleneklerini, göreneklerini, eskiden getirdiği malzemeleri o atölyede görüyorlar. Atalarının, dedelerinin, ninelerinin giydikleri kıyafetleri, değişik kültür envanterlerini tanıma imkanına sahip oluyorlar. Laboratuvarlarımızda, sosyal çalışma atölyelerimizde kendileriyle sürekli vakit geçiriyoruz öğrencilerimiz. Spor salonunda çok güzel bir konferans salonu yaptık. Kız kardeşim aynı zamanda muhasebe müdürümüz Gönül Bezbaş Öner'i çalışırken aramızdan ayrılmıştı. Kız kardeşimin ismini de bu siz de izlediğiniz o spor salonunda yaşatmak istiyoruz. Okulumuza, öğrencilerimize Gönül Bezbaş Öner Konferans Salonu'nda hayırlı olsun. Ben 2019-2020 sezonunu atlattıktan sonra, bu pandemiden dolayı yaşanan sıkıntıların giderildikten sonra 2020-2021 yılında özel öğretim kurumlarının öğrenci sayısının artacağını ve özel öğretim kurumlarının daha fazla ilgi olacağını düşünüyorum. Çünkü uzaktan eğitim konusunda özel öğretim kurumları daha başarılı oldular. Biz hem Aden Koleji'nde hem de finalde uzaktan eğitimde çok ciddi bir mesafe kaydettik. Ben öğrencilerime, velilerimize, dershanecilik dönemimizden bugüne kadar okuttuğumuz 50 bine yakın öğrencimize bize her yaptığımız işte, her çalışmada destek oldukları için teşekkür ediyorum. Bir sözle tüm arkadaşlarımıza, biz yıllardır cemaat dershaneleriyle rekabet ettik. Hiç ikinci olmadık. Hep birinciydik, hep liderdik. Onlar soru çaldılar, biz çalıştık. Ama alnımız ak. Bir tane öğrencimiz mağdur olmadı. Yüce Atatürk'ün yolunda yolculuğumuza devam edeceğiz. Bizim yolumuz Cumhuriyet yoludur, bizim yolumuz demokrasi yoludur, bizim yolumuz hümanizma yoludur. Biz asla ve asla insanlık tarihinden vazgeçmeyeceğiz. Biz asla ve asla insana güvenmekten vazgeçmeyeceğiz. Biz dönüşen, değişen, ihtiyaçlara göre değişmek zorunluluğu yaşayan eğitimde her türlü dönüşüme ve değişime ayak uydurarak hep var olacağız. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Bircan Bezbaş, kurucu ortağıyım. 22 yıldan beri çalışıyorum bu kurumda. Arkadaşlarımıza da çalışan öğretmenlerimize çok teşekkür ederim bizimle uzun yıldan beri beraber çalıştıkları için.
Merhaba, ben Timur Eruzun, Keşan Final Anadolu Lisesi Müdür ve kurucu ortağıyım. 1998 yılında dershanecilikle başlamış olduğumuz meslek hayatımıza yine kurumumuzda devam ettik. 2005 yılında final grubu içerisine girdik. 2015'ten bugüne de okulculuk faaliyetimiz devam ediyor. Bilgi birikimimizi özel sektörde okulculuğa da taşıdık. Bu süreç içerisinde onlarca tıp fakültesi, hukuk fakültesi, mühendislik gibi alanlara öğrenciler kazandırdık. Şu anda birçoğu zaten mesleki hayatlarına başladılar. Bu gurur verici bir durum bizim için. Gittiğimiz her yerde onları görmek bizi onurlandırıyor, gururlandırıyor. Okulumuz akademik başarısının yanı sıra sportif faaliyetlerde de başarı ortaya koyuyor. 2020 dünya genelinde bir pandemi oluşturdu. Biz bu süreç içerisinde gerek uzaktan eğitim faaliyetlerimiz gerekse de ulusal bazda televizyon kanalı etkinliklerimizle öğrencilerimizin eksiklerini gidermeye çalıştık. Sürecin devam edeceği bilim insanları tarafından ifade ediliyor ve biz de kurum olarak gerek dersliklerde kontenjanlarımızı 12 kişilik yaparak, gerekse de gerekli hijyen tedbirleri alarak önümüzdeki sürece okulumuzu hazırladık. Eğitim faaliyetlerimizde sloganımız, şiar kelimemiz her büyük başarı yanan bir yüreğin hikayesidir diye başladı. Evet, yürek yangınıyla çıkmış olduğumuz bu yolda eğitim öğretim faaliyetlerimizi sonuna kadar götüreceğiz. Velilerimizin karşılıklı güveni kuruma ve öğretmenlerimize bize akademik başarıların oluşmasında önemli rol oynadı. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben tarih öğretmeni Selçuk Ayaz. 15 yıldır öğretmenlik yapıyorum, 13 yıldır final ailesi içindeyim. Tarih dersini sıkıcı olmaktan kurtarabilmek amacıyla öğrencilerimize Medeniyetler Atölyesi'ni hazırladık ve tarih dersini daha etkin halde bilgiyi daha ön plana çıkartarak bu atölyeyi derslerimizde aktif olarak kullanmaktayız.
Hoş geldiniz. Adım Göksel Altın. Görsel sanatlar dersimizi bu atölyemizde işliyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz. Burası bizim fizik, kimya, biyoloji laboratuvarımız. Ben Gaye Meriç Uçkun. 18 senelik öğretmenim ve bu 18 senenin 15 senesini final ailesiyle birlikte geçirdim. Fizik derslerini hem sınava hazırlık hem de hayata hazırlık olarak bu laboratuvarımızda işliyoruz. Ben sözü biyoloji öğretmenimiz İnci Hanım'a veriyorum.
Merhaba, ben İnci Ateş. Burada biyoloji öğretmeni olarak Görev yapıyorum. Üniversiteden mezun olduktan sonra önce tabii ki dershanecilikle başladık. Ondan sonra okula dönüştük, dönüşüm süreci yaşadık. Hem dershanede olsun hem de okul hayatımızda olsun derslerimizle birlikte bilimsel çalışmaları da takip etmeye çalışıyoruz. Öğrencilerimizi hayata hazırlamaya çalışıyoruz. Burada biz bir aile gibiyiz hep birlikte. Bir aileyi oluşturduk. Çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben kimya öğretmeni Nursen Dişdiş. 5 yıldır kimya öğretmenliği yapıyorum. 3. yılımı final ailesiyle geçirmek üzereyim. Kimya derslerimizi daha kalıcı ve daha eğlenceli hale getirmek için görmüş olduğunuz laboratuvarımızda derslerimizi daha işlevli ve daha eğlenceli bir şekilde işlemeye çalışıyoruz.
Merhabalar, ben Duygu Oğuz, rehber öğretmenim. 13 yıldır bu kurumda çalışıyorum. Öğrencilerin hikayesinde yer almaktan, öğrencilere yol göstermekten ve onlara bir pusula vazifesi görmekten gurur duyuyorum. İnşallah siz de hikayenizi bizimle yazmayı tercih edersiniz.
Merhaba, ben Berge Seval Uslu. 8 yıldır öğretmenlik yapıyorum. Rehber öğretmenim, 5 yıldır final ailesindeyim. Öğrencilerimize yol göstermekten onur duyuyoruz. Öğrenci, öğretmen ve veli işbirliğiyle yol gösterip yolumuza devam ediyoruz.
Mustafa Bezbaş, Türk Dili Edebiyatı Öğretmeni kurucu temsilcisiyim.
Timur Eruzun, okul müdürü, kurucu ortakım.
Bircan Bezbaş, kurucu temsilcisi ortağıyım.
Göksel Altın Görsel Sanatlar Dersi öğretmeni.
Gaye Meriç Uçkun, fizik öğretmeniyim.
Gökçe Tınmaz, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim.
Günnur Çeviker, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim.
Berge Seval Uslu, rehber öğretmenim.
Selçuk Ayaz, tarih öğretmeniyim.
Duygu Oğuz, rehber öğretmenim.
Cansu Ezer, matematik öğretmeniyim.
Ersin Yılmaz, coğrafya öğretmeniyim.
Doğan Çetinbaş, matematik öğretmeniyim.
Damla Küçükkuşku, Almanca öğretmeniyim.
Bektaş Alçın, beden eğitimi ve spor öğretmeniyim.
İnci Ateş, biyoloji öğretmeniyim.
Erdem Güner, matematik öğretmeniyim.
Büşra Uyar, din kültürü öğretmeniyim.
Ümit Ateş, matematik öğretmeniyim.
Mesut Çiçekliyurt, İngilizce öğretmeniyim.
Mustafa Elidüz, Türk Dili ve Edebiyat öğretmeniyim.
Nebiye Spor, geometri öğretmeniyim. Nursen Dişdiş, kimya öğretmeniyim.